Az önce de dediniz ki eğer ben doğru duyduysam bankadan kredi çektim bu paraları yerin dediniz öyle. Evet hiçbir zaman bana da söyleme bana dedi ben bir buçuk milyar bir buçuk milyar kredi kartı çektim. Peki sen üç, üç milyar yedi yüz milyon sen milyar sen para çekmişsin sen bu parayı sen ne yaptın? Evde az kal çocuklar açsın sen para vermiyorsun. Sana tut et mutfağı tutu bitiyor sen bana ne diyorsun biliyorsun senin dinini Efendim eve gittiğim zaman her şey kapanıyor. Allah senin ananı yani, bana verdi. Getirdi, bana verdi, dedi bunu senin içinde yap ki e, şefa olsun. Ben hata içme... konuşma Dört, o yani, Önce bir konuşmama izin ver. Önce bir konuşmama konuşma. izin ver. Aman yapma, yalan söyle. Allah senin belanı versin. Söyleme, yalan Ayr ya. benin söyle. yalan söyleme. sen kendiniz milyar? Eğer benim iki milyar her evet, şeyi size ben şunu sormak istiyorum sizin iddianız size büyü yapıldı bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şey evet. değil, öyle mi? Halen devlet yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsun? Evimi onlardan da uzak... nereye nereye saçma sapan Böyle Anam Bakın, diyor, anam diyor çocuğa bastırsan. Bana bağırma bana. Bana besen kadar. 15 var mısın? Tamam bağırma. Sen Sesini yükseltme. Şefik. Hatta bana bağırsan. Şefik Ya bana çapa yoksun. Yani siz diyorsunuz ki bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum. Evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor öyle. Siz diyeyim. Bunun yüzünden müsel üzerine... İntara kalkıştık. Yani, at uğrama getirdin? Sen bırak bırak bırak. bırak Ailemden etti, Sen bana Bir dakika. Şefik. bana kaldırma Bir saniye. Bana bir saniye. bir saniye, bir dakika, bir dakika. Kendini, bak, bir dakika. kendini yere vurma. Hanımefendi, beni dinliyor musun? Ama beni bana yorma kalkmasın. Beni dinliyor musunuz? Hanımefendi beni Şebek Bey, sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksın, ben size alacağım sizden. Sakin olabilecek misiniz? Şebek Bey, sakin olabilecek misiniz? Evet, efendim. Yani. Konuşması. Sakin olabilecek misiniz? Evet,